Merhaba arkadaşlar. Şimdi e, Arap tavası nasıl yapılır onu size göstermek istiyorum. Malzemelerimiz iki yüz elli gram kıyma, iki tane patates, bir tane patlıcan, üç tane domates doğramış olarak, yarım demet maydanoz, iki adet soğan, bir baş sarımsak, böyle hepsini açtım. Burada da bir kaşık biber salçası, bir kaşık da normal salça. Burada da biberlerim var. Kırmızı biber, iki adet acı biber, üç adet de köy biberi var arkadaşlar. Bir bardak sıvı yağım var. Tuzum var. Karabiberim var. Pul biberim var arkadaşlar. Orada da böyle blenderımım var. Blenderımdan geçireceğim hepsini. Şimdi arkadaşlar yapmaya başlıyorum. Önce biberlerimden, sonra domateslerimden. Ekledim. Şimdi blenderle yapacağız. Hepsini yapınca döneceğim size arkadaşlar. Hepsini blenderdan geçirdim arkadaşlar. İşte böyle bir karışım elde ettim. Görebilirsiniz. Şimdi içine tuz ekleyeceğim az. Şu kadar. Dilediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Karabiber bir tatlı kaşığı koymuştum buraya. Pul biber şu kadar. Bir tatlı kaşığı kadar var yani. Şimdi iyice karıştırıyorum tekrar. Şimdi içine salçasını koyuyorum.
Şimdi içine sıvı yağımı döküyorum. Bir bardak vardı zaten. Göstermiştim daha önce. Şimdi içine kıymamı koyuyorum. iki yüz elli gram kıyma. Şimdi bir eldiven takıp yoğuracağım. Tekrar size döneceğim arkadaşlar. Hepsini yaptım arkadaşlar. Şimdi böyle yağlı bir tepsim var. İçine dökeceğim. Yağlı kağıt içine sarmıştım. Bütün malzeme burada. Tek el olduğu için hızlı hızlı yapmaya çalıştım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şöyle de içine yayıyorum güzelce. Bunu fırına vereceğim arkadaşlar. Anca yapabildim arkadaşlar. Çünkü tek elim, kimse yok. Yeni evliyim. Eşim de işe gidiyor. Evde tek kalıyorum. O yüzden tek elle olduğu için böyle yapabildim. Size gösterebilmek için arkadaşlar. Arap tavası bu. Bütün malzemeleri robottan geçiriyorum. Soğanı bile, maydanoz bile, domates hepsi hepsi blenderdan geçiyor. İçine salçasını falan da koyuyorum. Yağını da koyuyorum. Tuzunu, karabiberini de koyuyorum. İşte böyle bir şey elde ediyorum. Bakın arkadaşlar. Bunun adı Arap tavası. Ben de bilmiyordum. Eşim Antepli olduğu için eşim biliyor. Ben Erzurum kızıyım. Valla yeni yeni ondan başka lezzetler öğreniyorum. Onu da sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Arap tavamı böyle yağlı bir kağıt tepsinin altına sarın. Üzerine sonra dökün. Fırına verin. Ben şimdi fırına vermeyeceğim. Eşim evde olmadığı için akşam geldiği zaman fırına veririm. Piştiği zaman da size ayrı bir video çeker gönderirim. Ben yeni öğreniyorum. Eklemeyi yapmayı bilmiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bir hatam olduysa affım olsun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.